Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölüme geldik. Gördüğünüz gibi ben o bölümden sonra biraz oynadım, geliştirdim. Gördüğünüz gibi dükkanın dışı böyle oldu. O, işçi aldım, kasiyer aldım. Arkadaşlar dışına böyle yaptım. Şuradan şalterleri açalım hemen. Paramız fazla yok. Ama gene bakın biz şuraya kadar gelebildim. Level on altı, level on sekizde açılacaklar. Ben level on dörde gelmişim. Bayağı oynadım ben arkadaşlar. Şöyle iki tane özel şeyden sipariş ettim. Hemen dükkanı kapatıyorum çünkü gece geç saat olmuş. Ee, bir de şunların yerini ayarlayayım. Burası böyle, dükkan bayağı gelişti arkadaşlar. Burayı büyütüp çok güzel yapacağım. Şöyle. Burayı mı? Yok. Geçen video fazla izlenmedi arkadaşlar gene. Ama inanıyorum ki elbet bir gün olacak. Şurada şöyle iki tane araba aldım. Dıştan daha net görürsünüz. Tamam, bakalım. Böyle gözüküyor dıştan. Bir McLaren. Diğeri böyle Dodge galiba, bilmiyorum. Şimdi şuradan şöyle basınca case'te arabalarımı görebiliyorum arkadaşlar. Üç tane sa- sayfam var. Böyle ayrı ayrı kendim böyle geliyorsunuz. Kutuyu açınca üçgene basıp yuvarlakla ondan sonra paketi açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle arabaları görüyorsunuz. Deker, değerli arabalar çıkıyor. Ondan sonra bu arabaları modifiye edebiliyorsunuz. Sergileyebiliyorsunuz böyle. İyi, tamam. Aldım bunu. Şimdi dükkana gelip alışveriş yapanlar fazla görsün diye her yeri yayarak yapıyorum bunu. Şurada şunu çöpe atayım. Arkadaşlar böyle ikinci seri olarak gideceğiz. Hiçbir bölüm seri yapmadıydım. Seri yapmaya çalıştıydım. Ama hiçbiri tutmadıydı. Bu tutacak, inanıyorum. Ha, tamam. Şimdi açalım öncelikle dükkanı. Sabah erken saatte açtım. Şöyle kasanın arkasında şöyle broşür yaptım. Güzel duruyor. Çok sade çünkü dükkanın içi. Daha duvarlara böyle şu camlara koyduğumdan alacağım. Her tarafa yapacağım bunları. Ama bizim kasiyer ne zaman gelecek? Bekliyorum.
Öyle mahalleden geçenler var ama. Günü bitirmemişiz. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi açacağım. Bu kasiyer değil. Dur, kasiyer gelene kadar kapalı tutayım. Sana zaten geliyor arkada gelen kasiyer. Arkadaşlar like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu gerçekten çok önemli. Sadece bir dakikanızı alır. Sıraya durun, sıraya sıraya. Şöyle. Sen kasaya geç. Sattığımız fiyatlara bakın özel olduğu için. kırk dokuz dolar otuz bir kuruşa satıyoruz. Ve gerçekten çok güzel para yapıyor. Hemen şöyle open yapalım. Gelin müşteriler, gelin gelin. Böyle bir oyuna merak olan PlayStation'da artık bu tarz oyunlar çok var. Arkadaşlar. Böyle hem oyun matematiği de yarıyor biraz kasada çalışırsanız. Ama böyle mesela kasiyer ilgilenirken mesela siz gelip buradan şey böyle dükkanı şey yapabiliyorsunuz. Satır falan alabiliyorsunuz. Ondan sonra param yetmedi. Upgrade'ledim. Ben on iki upgrade'lemişim. Şimdi on ikiye kadar gelmişim. Shop B. Second shop ne? Başka bir dükkan mı açılıyor? Buradan niye duman çıkıyor? Hmm. Second shop. Kapıdan mı geçebileceğiz ki artık? Ne kadar, ne kadar, ne kadar yavaş yaparsın sen. Nedenim bekle dışarıdaki tatlı. Seni alanlar. Al. Böyle yapacağım. Hemen arkadaşlar şöyle. Kasiyerler yavaş oluyor. yirmi levelde hızlı bir kasiyer alabiliyorsunuz. Aa, ikiz misiniz abiciğim? Hemen.
on dolarımız kaldı sadece arkadaşlar. Gerçekten on dolarımız kaldı. Çıkın. Çıkın. İstemiyorum müşteri. Bekleyin artık. Alabilirsin diğer oldu mu? Yemin ederim sinir eden müşteriler çok oluyor. Dükkan kapalı kapalı. Geliyor alıyor. Arkadaşlar yarın değil öbürsü gün E F C videosu gelebilir. Gelebilir. E F C yirmi altıda gelebilir. Bu kanala. Kaçırmayı unutmayın. Al, geç kasaya. Ama sinirimi bozma. İyi çalış. Hızlı çalış. Nasıl gıcıklık değil bu? Al. Ablacığım çok fazla almışsınız. Ne kadar fazla vallahi. yüz doksan yedi nokta yirmi dört. Paran yetmiyorsa alamıyorsun. Al. Dedeciğim çocuklarınıza mı aldınız? Oha. Dedeciğim zenginsiniz galiba dedeciğim. dört seksen üç. Ablacığım almışsınız gene. Ama şöyle hızlıca bir tane mi alınır veya abicim? Hmm. Yani paramı biriktirdim. Öyle. Fazla da biriktiremiyorum. Ben dört bin nasıl yapacağım? Second shop için uğraşacağım sadece arkadaşlar.
Şöyle kırk dokuz nokta bir. Arkadaşlar dediğim gibi her gün video atmayı deneyeceğim. Bir de bu seri olduğu için her gün atmayı deneyeceğim. Ayrıca gün içinde bazen iki videoda gelebilir. Böyle beş. Şöyle hadi bir kuruş fazla vereyim. Um, yetmiş iki nokta yedi. Hadi ver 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 ver. Abicim çok iyi almışsınız. Daha böyle devam edin. Hemen hemen hemen. Ablacım azalmışsınız ama bu sefer de. Oha abicim en sevdiğim müşteri sizsiniz. Her gün gelin, her gün gelin, her gün yeni stoklarımız var. Böyle gelin, böyle böyle işte. Böyle müşterileri arıyorum ben. Bak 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 bak. yetmiş iki. Oo ablacım her gün gelin, her gün her gün. Böyle çalış. Böyle olursa artık. Şöyle üç. Tamam. Böyle gelin abicim işte bana ya. Hmm, ne uğraştırıyorsunuz? üç bin param oldu. üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin. Gerçekten. Evet, yirmi iki, yetmiş altı. Arkadaşlar şunu yapayım, videoyu kapatacağım. Hepinizi görüş, hepinizi görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi.